Müşterilerimiz. Bugün Tuzla tarafında Caner Bey'in evinde çalışma gerçekleştiriyoruz. Çalışmalarımızı şeffaf bir şekilde siz değerli takipçilerimiz ve müşterilerimizle paylaşmaya devam ediyoruz. İnanın ki bu paylaşımlarımız birçok işe yarıyor arkadaşlar. Bunlar nedir diye sorarsanız, bizleri takip eden müşteriler evini boyatmaya karar verdiği zaman eve gelen usta arkadaşlar eğer eksik bir şey yapıyorsa bu izlediğiniz videodan yola çıkarak eksik olan şeyler arkadaşlar ustadan talep edebiliyor. Bunu tekrardan buradan belirtmek istiyorum. Ve arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Birçok daireyi renklendirirken bizim verdiğimiz fiyatın yarısını veren ustalar oluyor. Tabii ki evine değer veren, yaşam alanına değer veren insanlar kesinlikle bu ucuz fiyat veren ekiplerden tercihini koymuyor. Çünkü ucuz olan etin yahnisi kötü olur. Çünkü arkadaşlar ucuz olan ucuza gelip evinizi renklendirmek isteyen ekipler kesinlikle evinize bu silinebilir ve yıkanabilir boyaları kullanmazlar. Kesinlikle arkadaşlar yerleri şu şekil kapatmazlar. Eşyaların üstünü bu şekil hayatta kapatmazlar. Çünkü adam işi ucuz almış. Yani bunlar hepsi giderdir arkadaşlar. Örtüler, bantlar, naylonlar ve kaliteli boyalar, bunlar hepsi giderdir.